Can mısralar, can mısralar sevgiyle söylenir. Can mısralar, can mısralar yoğun sevgi içerir. Can mısralar. Nefret dolu yüreklerde alerji yapar can mısralar. Can mısralar sevgi dolu yüreklerde derman olur. Can mısralar. Can mısraların sevgiyle dolu olanlara zararı yok. Can mısraların sevgiyle coşanlara yararı çok. Can mısraların işi sevgi mimarlığıdır. Can mısraların sevgi mimarlığında mahareti çok. Can mısralar seyyahtır, gezer sevgi diyarlarını. Can mısralar nerede sevgi varsa orada bulur taraftarlarını. Can mısralarda sevgiyle bakmak vardır. Can mısralarda şefkatle bakmak vardır. Can mısralar sevgi derinliğinde bulur kendini. Can mısraları selamlarken sevgiyle bırakırsın fendini. Can mısralarla bulursun sevgi diyarlarını. Can mısralar unutturur sana derdini. Can mısralarda sevgiden başka nimet yoktur. Can mısralarda sevgi vardır. Kalleşlik yoktur. Can mısralarda sevgiyle bakan gözlerin vardır. Can mısralarda seni özlemle bekleyen yüreğim vardır. Can mısralarda sevgiyle seni görmek isteyen gözlerim vardır. Can mısralarda ayak izinde hatıralarım vardır.
Can mısralarda ayaklarının altına halı gibi serdiğim, halı gibi serdiğim, seni candan öte sevdiğim. Can mısralarda kafam, kolum, yüreğim. Can mısralarda göz nurum, emeğim, unum, buğdayım. Can mısralarda uğruna feda ettiğim canım vardır. Süleyman Karasu, Can Mısralar.